Allahü Teala Musa aleyhisselama şöyle buyurdu. Ey Musa! Falan mahallede dostlarımdan biri vefat etti. Git, onun işini gör. Gitmezsen rahmetim yetişir. Musa aleyhisselam oraya gidip halka sordu. Bu gece Allah'ın dostlarından biri vefat etti mi? Onlar da, ey Allah'ın peygamberi! Burada öyle biri ölmedi. Sadece günahkar bir genç öldü, kimse onu defnetmek istemiyor dediler. Musa aleyhisselam, ben onu arıyorum dedi. Gösterdiler. Eve girince rahmet meleklerini, ellerinde nurdan tabaklarla gördü. Hayretle dua etti. Ey Rabbim! Herkes onu günahkar biliyor ama sen dostun diyorsun. Hikmeti nedir? Allahü Teala şöyle buyurdu. Ey Musa! O kulum çok günah işledi ama kimse seher vakti yaptığı tövbeden haberdar değil. Pişman olup bana sığındı. Ben de tövbesini kabul ettim. Bilinsin ki bu dergahta ümitsizlik yoktur.